Merhabalar, selamlar sevgili canlarım. Mucize Tarot ve Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif. Nasılsınız bir tanelerim? İnşallah iyisinizdir. Umarım gönlünüzden geçen tüm güzellikler gerçeğe dönüşüyordur. Ben yine burada sizin enerjinizde çok çok iyiyim. Ee, sizin bana göstermiş olduğunuz ilgi, alaka ve destek beni çok ama çok mutlu ediyor. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi canı gönülden sevgiyle kucaklıyorum. Ve bugün açılış, e, çok özür diliyorum, çekiliş videomuzla e, tekrar sizlerleyiz. Önce e, tabii ki de e, kazanan talihlimizi açıklayacağız. Ama bu videonun altına tekrardan e, en ufak bir yorum yapıp beğeni, e, yeni abonelikler dahilinde çekilişimizi tekrar devam ettireceğiz. Peki e, çekilişimiz nedir? Yeni gelen arkadaşlarımız bilmeyebilirler. Duru Görü enerjim dahilinde e, ücretsiz birebir bakım sağlayacağız bir tanelerim. Şansınız bol ve daim olsun diliyorum. Yapmanız gereken tek şey ufacık bir kalp bırakmak. Kendinizi belli edecek e, çekilişle alakalı bir çiçek bırakmak bile yeterli bir tanelerim. E, şansınız bol ve daim olsun diliyorum. E, bugünkü kazanan canımızı hemen açıklıyorum. Yasemin Yalçın hanımefendi. Yasemin Yalçın hanımefendi WhatsApp iletişim numarasından Gamze Hanım'la irtibata geçerek en kısa süreç içerisinde randevusunu oluşturup benimle birebir Duru Görü tadında bir danışmanlık alabilecek. Hayırlı olsun diyorum canlarım. Size de tekrardan bol şanslar diliyorum. Tabii ki de bugün yine e, ikili ilişkiler konusunda ilişki açılımı adı altında e, Duru Görü enerjimi de ilave ederek güzel bir bakım yapacağız. Özellikle aklınızdaki kişinin size karşı ketum ve zalim davranışlarını sorgulayacağız. E, bunun altında yatan nedenler nedir? Sevgisi hala var mı? Benimle ilgili neler düşünüyor? Güncel olası durum nedir? Bunlara bakacağız. yedi, yedi kart seçeceğiz. Tarot e, biliyorsunuz ki yetmiş sekiz karttan oluşuyor. İlişki açılımı da yedi kart ibaresindendir. yedi tane kartı sizin adınıza seçeceğim. E, niyetlerinizi alın, rezone olun. E, zamansız zamana niyet ediyorum. Bu videoyu izlediğiniz andan itibaren siz kendi üzerinize de güzellikleri alınabilirsiniz bir tanelerim. Üçüncü kartımızı hemen seçtim. Dördüncü kartımızı da seçtik. Bakalım kartlarımız bize ne diyecek? Tabii ki de kartlar benim için bir araçtır. Tabii ki de kartların da çok yetkisi vardır. Tarot yüzyıla süre gelen enerji potansiyelinde kişiye özel enerji kapsamında muhakkak doğru rehber, doğru rota olur. Ama ben Duru Görü enerjime de güvendiğim için hem çakralarımı açıyorum hem e, gönül gözümle hissettiklerim dahilinde size odaklanıyorum. Hem sizin enerjinize hem de kartlarla rehber oluyorum. Bakalım aklınızdaki kişi ne diyor? Aklınızdaki kişi gündem kartı. Aklınızdaki kişinin size yaptığı adaletsizlikler, size sunduğu haksızlıklar var. Bu haksızlıkları sürdürmeye hala devam ettiğini gözlemliyorum. Yani e, hiç yoktan yere sizin kalbinizi kırıp ruhunuzu incitip ilişki konusunda sizi çok fazla soru işaretlerine bırakmış durumda. Ama adalet kartı diyor ki hayır, yaptığı hataların e, telafisini sağlamak adına dönüşüm mutlaka yapacak. Ama ketum, inatçı kişiliği doğrultusunda bugüne kadar ilişkiye yakın olmaktan ziyade hep ilişkiden kaçmış. İlişkiden kaçmasının sebebi de kendiyle alakalı sıkıntılar, ama kendiyle alakalı sıkıntılar olmasına rağmen hep bir bahanelerin ardına sığınmış. E, bu bahanelerde sizi suçlamak, hep sizi suçlamış. İlişkide çok kıskandığınızı, çok baskıcı olduğunuzu, ilişkide etrafınızdaki insanların size zarar verdiğini, e, sizin hayatınızı esir hayatına sürükleyerek e, bir takım bahanelerin ardına sığınmış açıkçası. Ama adalet kartı diyor ki hak hukuk yerini mutlaka bulacak. Çünkü sana yaptığı çok büyük haksızlıklar var. Bu haksızlıkları yüreğine sığdıramaz. Bu haksızlıkları vicdanına sığdıramaz. Ee, her şeyden önemlisi seviyor. Neden seviyor dedik canlarım? Adalet kartı mı sevgisini dile getirdi? Hayır. Tılsım dokuzlusu. Tılsım dokuzlusu kartı bu ilişkide e, karşılıklı bir sevda, karşılıklı bir aşk, karşılıklı bir tutku olduğunu zaten ortaya koyuyor. Tılsım dokuzlusu kartı diyor ki aklındaki kişi seni seviyor ama seni sevmiyormuş gibi imaj yaratıyor ve e, ketum, kendini beğenmiş bencil kişiliği doğrultusunda da sizin duygularınızı hiçe sayar gibi bir takım e, saçma sapan davranış bozukluğu sergiliyor. Ama e, yüreğindeki sevgi onun daha fazla kendini frenleyemeden size aşk ile açılabileceğini, doğrularla net ile açılabileceğini ortaya koyuyor. Çünkü onun sizden başka tutunacak dalı yok, onun sizden başka güvenecek hiç kimsesi yok. Sizin ruhunuzda, sizin göğsünüzde, sizin omzunuzda huzurla nefes aldığını ve daha önceden bu ilişkide çok güzel bir birliktelikte onun ve senin mutluluk dergahına uçtuğunu ortaya koyuyor. Dolayısıyla da bu tarz ilişkilerde geri dönmeme olasılığı mümkün değil. Bakın yıldız, yıldız kartı zaten her şeyi ortaya koyuyor. Peki yıldız kartı ne diyor bize? Yıldız kartı diyor ki ilişkinle alakalı o kadar çok üstüne gitmişsin ki karşı tarafı o kadar çok bulunmaz Hint kumaşı kendini zannettirmişsin ki bu yüzden verdiğin tavizler, verdiğin emekler, verdiğin e, ona karşı değerler hep aksi yönde ilerlemiş. Biraz kendi benliğini ortaya koyman gerekiyor. Eğer sen seni sevmezsen hiç kimse seni sevmez. Yıldız kartı ilişkinizdeki düzelmeleri ortaya koyuyor. İlişkisi askıda olanlar, ilişkisinde ayrılık noktası yaşayanlar ve hatta ilişkide platonik bakış açısı olanlar, yani platonik hissedenler yıldız kartının sizin enerjinize isabet etmesiyle birlikte yeni bir başlangıcın olabileceğini bize çok net olarak yansıtıyor. Yani ayrı olan çiftlerde bir bütünleşme, yeni bir deneme, ilişki adına iyileşme mümkün.
Buna keza e, platonik hisseden bazı canlarım var. Karşıdan karşıya çok uzun zamandır sevdiği bir adam ya da sevdiği bir kadın var. E, bu tarz ilişkilerde de cesaretin geldiğini ve yıldızın e, sizin etrafınızda parlak yarınlara hüküm kurabileceğini ortaya koyuyor bir tanelerim. Bu yüzden ilişkisi tarumar olan, ilişkisi askıda olan, ilişkisi sarsıntıda olan canlarımda yeni bir buluşma, yeni bir kavuşma, yeni bir güven kapısı söz konusu olacak. Çünkü aklınızdaki kişi sizi seviyor, aklınızdaki kişi sizi özlemiş. Aklınızdaki kişinin yaptığı hatalar doğrultusunda ilişkinizde yarım kalan bir takım çizgiler söz konusu olmuş. İlişkinin yarım kalan çizgilerini tamamlamak, doğru yöne sürüklemek tabii ki de partnerinizin elinde. Aklınızdaki kişi eril ya da dişil hiç fark etmez. Size adım atarken özveri ile hatalarını tekrar e, gündeme taşımamak kaidesi ile mutlaka ve mutlaka size yönelecek canlarım. Çünkü neden? Hemen arkasından, akabinden yıldız kartının arkasından tılsım altılısı kartı geliyor. İlişkide çok çok muazzam bir sevgi var. Hani şöyle söyleyeyim bir tanelerim, bir günlük, iki günlük, üç günlük heves değil. Tutku var, gerçek bir aşk var, kalpten kalbe dokunmuş bir güzel heyecan var. Geçmişte yaşanmış çok çok e, haz alınan bir mutluluk var ve hala geçmişte yaşadığınız o ilişkinin tadını özleyen canlarım var. Tekrardan bu tadı, bu hazı alabileceğinizi çok net olarak söyleyebilirim bir tanelerim. Bundan kuşkunuz olmasın. E, ilişkinize dört elle sarılın. Aklınızdaki kişi size karşı yapmış olduğu hatalar neticesinde özür babında yakınlaşmaları olacak mutlaka. Vicdanen rahat değil. E, kendi bilinçaltında ve ruhunda yaşadığı sıkıntılarla beraber en sevdiği sizi harcamış ama ilişkiye tekrar adım attığınız anda e, sakın sakın artık taviz vermeyin. Bu ilişki tek taraflı yürümüş, tek taraflı yürütülmüş ama artık son noktaya, son raddeye gelerek bu ilişkide kesik ve e, bitik noktalar söz konusu olmuş. Yani ayrılık rüzgarları esmiş. E, olması gerektiği gibi aslında e, tabii ki de olmasaydı daha iyiydi ama e, her ilişki bazen e, maalesef göze takılır, söze takılır, e, anlaşılmazlıklara takılır, e, bazı olumsuz evrelere takılır. E, dolayısıyla da sizin ilişkinizde de nazar enerjisi var, kem gözlü bakışlar var, etrafın size karşı olumsuz bir takım dolduruşları ve sizi e, tahrik amaçlı e, ilişkinize karşı kışkırtmaları var. E, her iki taraf hem eril hem de dişil başkalarının sözüyle hareket etmiş. Başkalarının sözü nedir? Yani etrafta işte senin ilişkine değer vermiyor, sana değer vermiyor, şunu yapmıyor, bunu yapmıyor. E, bir takım e, kişiler ilişkinize çomak sokmuş. E, siz de artık başkalarının gölgesinde kalmışsınız. Ama şeytan kartı diyor ki yeni bir oluşum, e, hayallerin ve karar aldığın dönem içerisinde bu kararını Mümkün mertebe senin istediğin yönde sürükleyeceksin mutlaka diyor. Yani bir karar var ortada, alınacak bir karar var. Ee, yeni bir başlangıçlar var, yeni bir fikir bütünleşmesi var. Bu da ilişkiyle alakalı. Çünkü çok yakın bir süreç içerisinde aklınızdaki kişiden haber alacaksınız. Bu haber bir mesaj dozunda olacak. Size bir mesaj yazacak. Sanki böyle e, sizi cesaretlendirmeye çalışacak ama sizi cesaretlendirmeye çalışırken de kendinin de cesarete ihtiyacı olduğunu bilmenizi istiyorum. Hani e, ikili ilişkilerde bazı kaprisler, bazı anlaşmazlıklar ve bazı tutarsız davranışlar olabiliyor. E, şimdi atıyorum e, dişiller, erillerim adım atsın, erillerim bana gelsin, erillerim beni sevsin, erillerim e, mutlaka arasın, hiç haber yok diyor. Ama bir mesaj geldiğinde de sanki o acıyı o çekmemiş, sanki o üzüntüyü o çekmemiş, geçmişle alakalı e, bir takım yaşadığı sıkıntıları ortaya koyarak bu mesajı da hiç ediyor. Açıkçası e, tamam, çok taviz vermeyin ama çok da fazla geçmişle alakalı kurcalamalar yapmayın. Önce bir bakın, niyetine bakın, niyetini ölçün, size neden geldiğini sorgulayın. Sizi sevdiği için geldi, sizi özlediği için geldi, sizinle bir gelecek kurmak istediği için geldi. Bunu hissettiğiniz anda karşı tarafla uyum içerisinde olmaya çalışın. Geçmişe bir çizgi çiz, çizip gelecek ile alakalı adımlar atın. En doğru karar budur. Aksi takdirde kaybetmeye mahkumsunuz. Çünkü bir zıtlaşma e, söz konusu olursa zaten bu kadar yıpranmış ve bu kadar araya mesafeler konulmuş bir ilişkide tekrardan kötülükler var olursa bu ilişki alabora olur, bu ilişki yerle bir olur. Eğer bu ilişkiye sahip çıkmak istiyorsanız uyum içerisinde, mantık çerçevesinde karşınızdaki insanı dinlemek zorundasınız. Bakın tılsım ikilisi. Yani e, tılsım var diyor. Bakın yoğunlukta, yani şu kolektif enerjide seçtiğim tüm kartlar hemen hemen tılsıma, e, tılsım kartı. Yani bu ilişkinin varlığını ortaya koyuyor. Yer gök yarılsa da sizin ilişkiniz yeniden e, birbirinize ait olduğunu ortaya koyuyor. Sen ya da siz değil, sen ya da o değil, siz olma yolunda ilerleyeceğinizi ortaya koyuyor. Bu tılsımlar bu enerjiyi veriyor bir tanelerim. Dolayısıyla da bu enerjinin gölgesinde aklınızdaki kişinin sizi e, ne kadar mağdur etmişse, ne kadar size karşı hatalar yapmışsa bir o kadar da iyileşmiş olarak gönül kapınızı çalacak. Gönül kapınızı çalmasının sebebi de size olan aşkı, size olan hayranlığı, e, sizsiz hayattan tat alamadığı döngüler. Kendini e, köşeye çekip ilişkinin muhasebesini yaptığında sizin ne kadar yüce bir varlık olduğunu anladığından kaynaklanıyor. Sakın kendinize hafife almayın. Sakın aklınızdaki kişiyi çok fazla yüceltmeyin. Ortasını ve dengesini mutlaka bulun ve kurun diyorum canlarım. Çünkü ilişkide şımarık eriller, şımarık dişiller, ilişkide çok fazla taviz almış, çok fazla özveri almış, çok fazla ilgi ve alaka almış Ve bu ilgi ve alakanın şımarıklığını yüreğinde ve kalbinde yaşamış bir takım eril ve dişillerin gölgesi var. İlişki her zaman e, çok dört dörtlük tabii ki de gitmez ama ilişkide geri çekilmek, kaprisleşmek, hakaret boyutunda konuşmak, birbirini aşağılamak tamamen bir şımarıklıktır. Çünkü gerçek seven karşısındaki insanı incitmemek için gayret gösterir. Karşınızdaki kişi sizi incitmişse onun bazı psikolojik nedenleri, bazı sıkıntıları ve köşeye sıkışmış bir takım olumsuz hayat felsefesinden kaynaklanıyordur. Ama dediğim gibi tekrardan dönüşüm var, tekrardan bu ilişkiyi iyileştirmek adına mücadelesi var ve yeni bütünleşmeler, yeni buluşmalar evlilik yolunda kararlarla ilerleyecek. Çünkü değnek üçlüsü kartı ilişkinizdeki gücü, özellikle de dişillerin moral, motivasyon ve e, adaptasyon eksikliğini giderecek, e, gönüldeki, kalbindeki ve ruhundaki kişinin ona adım atmasını ortaya koyuyor. Yani e, bazı dönüşümler var. Sevdiğine sımsıkı kenetlenip ona güç olmaya çalışacak eril ve dişiller var. Özellikle de dişiller artık motivasyonunu e, bulacak, adaptasyonunu sağlayacak, kalbindeki o burukluğu gidererek e, sevdiği adama dört elle sarılacak ve bu ilişki gerçek anlamda evlilik noktasına mutlaka ulaşacak. Evet, he, tabii ki de hepinizin evlilik yolunda e, ulaşması mümkün değil ama bunun için savaşacaksınız, bunun için mücadele edeceksiniz. Çünkü şu enerjide bazı e, ayrı olan canlarımın aile enerjisinde bir takım e, engellere takıldıklarını gözlemliyorum. Bazı kişilerin ekonomik olarak engellere takıldığını gözlemliyorum. Bazı kişilerin de karşısındaki kişinin ruhani ve psikolojik durumunun sağlıklı kararlar alabilecek nitelikte olmadığı için geçmişle alakalı yaşamış olduğu kötü evlilikler, kötü birliktelikler, kötü ilişkiler doğrultusunda evliliğe çok hazır olmadıklarını, evlilik kaygısı ve korkusu yaşadıklarını gözlemliyorum. Hani e, derler ya, süt içtim dilim yandı, yoğurdu üfleyerek yiyorum diye. Yani bu yüzden e, aklınızdaki kişinin ya da karşınızdaki kişinin evliliğe soğuk bakıyor olması tamamen geçmişle alakalı yaşamış olduğu sıkıntılardan kaynaklanıyor. Ama ona biraz zaman tanıdığınızda, evlilik konusunda, ciddiyet konusunda çok fazla baskı yapmayıp akışına ve zamana bıraktığınızda onun da sizinle aynı çatı altında huzurlu bir yuvaya ulaşmak için mücadele ve savaş içerisinde olacağına tanık olacaksınız bir tanelerim. Çünkü e, enerjilerde e, kolektif bir açılım ama enerjide çok yoğunlukla çok bütünleşecek, birbirini çok özlemiş, birbirine sırılsıklam aşık çiftlerin gölgesini görüyorum. Duru görü enerjimde de bunu çok net olarak gözlemliyorum.
E, kavuşmalar var. Yeni ilişkilerin başlangıcı var. Böyle çok büyük bir aşk doğacak yüreğinize. Hiç hayatında biri olmayanlar için e, gelecek zaman dilimi çok güzel günleri işaret ediyor. Ve akabinde de platonik olanların beklentilerine hiç ummadığı anda e, cevap alabileceklerini, karşılık alabileceklerini gözlemliyorum. Ve buna keza da ilişkilerinde e, severek ayrılalım modunda olan, çaresiz beklentileri gerçeğe dönüşemeyen canlarım var. Onlar da biraz daha sabırlı olsunlar. Severek ayrılmak e, çaresizliğin bir döngüsüdür. Hiç kimse sevdiği halde sevdiğinden ayrılmaz. Bu da e, dış etkenlerin gölgesi, e, hane içindeki sıkıntılar, e, yaşamsal zorluklar ve bazı engeller, aile engeli, mezhep engeli, e, evlilik engeli, kağıt üzerinde var olan bir takım evlilik engelleri olabilir. E, bu yüzden severek ayrılmış olabilirsiniz ama severek ayrılan canlarımda da çok büyük bütünleşme ve kavuşma mümkün olarak ön planda. Bu yüzden o tatlı canınızı sıkmayın, yüreğinizi acıtmayın, biraz daha sabırlı olun bir tanelerim. Hayat akışınızda karşınızdaki insan size ne kadar hata yaparsa yapsın, şunu da unutmayın. İnsan en çok sevdiğini hırpalarmış, insan en çok sevdiğinde e, bir takım acılarını yaşarmış, bir takım üzüntülerini, bir takım sevinçlerini yaşarmış. Bu yüzden aklınızdaki kişi de sizi göz ardı etmiş olabilir. Bu yüzden aklınızdaki kişi de istem dışı sizinle alakalı e, olumsuz bir enerji yaşatmış olabilir. Ama bunları telafi etmek adına e, yeniden sizin ardınızda büyük bir güç olacak. Aşk ile olacak, duygu ile olacak. Çünkü aklınızdaki kişinin hayatında cinsel ve duygusal bir bağlantısı yok. Siz nasıl ki onu bekliyorsanız o da sizi bekliyor. Ve bu beklen, beklemenin sonu büyük kavuşmalar olacak ve bu kavuşmalarda mutluluk yolunda e, çok güzel bir evliliğe, çok güzel bir birlikteliğe yelken açacak bir tanelerim. İnşallah diyorum, ben de duacıyım. Sizi, enerjinizi çok seviyorum. Rabbim gönlünüzdeki e, tüm olumsuzluklara huzur bahşetsin diliyorum. Tüm dualarım ve iyi dileklerim sizin için. İnşallah e, gönlü güzel canlarım gönlündeki güzel insanlara yeniden kavuşacaklar. Bu kavuşma mümkündür. Sakın umudunuzu yitirmeyin bir tanelerim. Teşekkür ediyorum canlarım. Çekilişime katılmanızı diliyorum. Bu arada abone olmadan izleyen canlarım var. Lütfen abone olmayı da unutmayın. Ee, size minnettar kalacağım. Tekrar görüşmeyi temenni ediyorum. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın bir tanelerim.